Hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bu videomuzda meşhur bilim insanı Profesör Doktor Ali Demirsoy'un yaratılışı aklıyla bulmasına rağmen baştan elediğini ibretle göreceğiz. Bu videoyu izledikten sonra birçok ateistin aslında gerçeği arayan insanlar olup olmadığını çok daha iyi anlamış olacaksınız. Videomuzda kesinlikle çarpıtma yoktur. Profesörün sözü aynen alınmıştır. Evrim Ağacı web sitesinde ise aşağıda linkini vereceğimiz sayfada profesörün bu itirafı yok aslında öyle demek istememişti tarzında bir yaklaşımla kurtarılmaya çalışılmıştır. Bunu ilerleyen kısımda açıklayacağız. Ateist bilim insanı Profesör Doktor Ali Demirsoy, Kalıtım ve Evrim isimli kitabının altmış bir ve altmış üçüncü sayfalarında bilimsel şüphecilik ve sorgulama adına bir enzimin tesadüfen oluşma şansının sıfır denecek kadar az olduğunu, bunun da doğaüstü gücü gündeme getireceğini ifade etmiştir. Ancak sonrasında bilimsel amaca uygun olmama gerekçesiyle bu seçeneği elemiştir. Ali Demirsoy'un ifadeleri şu şekildedir.
Özünde bir sitokrom C'nin dizilimini oluşturmak için olasılık sıfır denecek kadar azdır. Yani canlılık eğer belirli bir dizilimi gerektiriyorsa, bu tüm evrende bir defa oluşacak kadar az olasılığa sahiptir denebilir. Ya da oluşumunda bizim tanımlayamayacağımız doğaüstü güçler görev yapmıştır. Bu sonuncusuna kabul etmek bilimsel amaca uygun değildir. O zaman birinci varsayımı irdelemek gerekir. Sitokrom C'nin belirli bir amino asit dizilimini sağlamak, bir şempanzenin rastgele tuşlara basarak, daktiloda hiç yanlış yapmadan insanlık tarihini yazma olasılığı kadar azdır.
Şimdi her düzenli şeyin bir düzenleyiciyi gerektirmesi bizim en çok ileri sürdüğümüz akli delillerden biridir. Fakat inançsız gruplar bu akli çıkarıma karşı çıkarlar. Bunun objektif bir çıkarım olmadığını, bizim bakış açımızla alakalı olduğunu iddia ederler. İşte burada bu iddiaları kendilerinden olan bir kişi tarafından çöpe atılmış oluyor. Profesör Ali Demirsoy bir enzimin bile ortaya çıkmasında doğaüstü güce başvurulmasını mantıken gerekli görüyor. Fakat bu seçeneği herhangi bir akli gerekçe getirmeden, bakın akli gerekçe getirmeden diyorum, sadece bilimsel amaca uygun olmama gerekçesiyle eliyor. Bir şeyin bilimsel amaca uygun olmaması demek, yanlış ya da mantıksız olması falan demek değil. Sadece duyusal, yani gözlemsel ve süreçsel bir bilgi olmadığı için genel geçer olamaz demektir. Bilimin gözlem esaslı bir süreç çalışması olması sebebiyle bir şey bilimsel düzlemde doğaüstü güce bağlanarak açıklamaya son verilmez. Fakat Demirsoy'un düşünsel düzlemde bunun akli bir gereklilik olduğunu tespit etmesi, ateistliğini tekrar gözden geçirmesi için yeterli gelmeliydi. Bu samimi itiraftan da anlaşılmaktadır ki ateizm gibi görüşler gerçeğe ulaşmayı gaye edinmiş düşünceler değildir. Ateizm bir çeşit eleştiri felsefesidir. Salt eleştiriyle hakikate gidilemez. Eğer hakikati öğrenme esaslı olsaydı doğaüstü güç seçeneğini gördüğünde bunu değerlendirmeye alırdı. Baştan eleme yoluna gitmezdi. Bizim temennimiz ise gerçeğe yönelmeseler bile diğer inançsızların da Ali Demirsoy kadar samimi sorgulama yapabilmesidir. Gelelim Evrim Ağacı sitesindeki bu itirafı kurtarma çabalarına.
Anlaşıldığı kadarıyla evrimci ve ateist bir profesörün düzenli bir yapıyı düzenleyiciye bağlamak zorunda kalması evrim ağacını bayağı rahatsız etmiş. Bu yüzden bu ifadenin çarpıtıldığını ifade etmiş. Fakat bir türlü ifadenin neresinin nasıl çarpıtıldığını söyleyememiş. Söyleyemez çünkü ifade son derece açık ve nettir. Ali Demirsoy daktilo başındaki maymunu örnek vererek itirafını teyit etmiş zaten. Bu kadar açık ifadeye yok öyle demek istememiş demek çarpıtmanın, belki de sözü kıvırmanın ta kendisidir. Biz evrim ağacını şöyle rahatlatalım. Ali Demirsoy doğaüstü güç seçeneğini ifade ettikten sonra bunun bilimsel amaca uygun olmadığını söylüyor zaten. Yani bunu bilimsel bir ifade olarak değil, mantıksal bir çıkarım olarak söylüyor. Çünkü bilimsel amaç süreçleri açıklamaya yöneliktir. Bu süreç standart bir sebep sıralaması olmadığı takdirde insanlar bunun sebep sıralamasını bulamaz ve standart olmayan sebepler kümesini ifade etmek için bilimsel düzlemde buna rastgelelik denir. Fakat mantıksal düzlemde sen o rastgeleliğin bir rastgetireni olması gerektiğini mantığınla anlarsın. Ali Demirsoy da bunu mantığıyla anlamış zaten. Bunu bilimsel düzlemde söyleyemediği için bilimsel alanda karşılığı olan rastgelelik ifadesiyle belirtmiştir. Sonuç olarak bir ateistin itirafıyla da evrende kaos yoktur. Düzen vardır. Düzenli bir şeyi de düzenleyiciyle açıklamak, hatta bu düzenleyicinin doğaüstü olması sadece bizim aklımızın bir çıkarımı değil, bir ateistin mantığı ile dahi aklen mantıken gerekliliktir.